Bu sefer vallahi çok bekletmedim. Hatta hemen başlayalım. iki bin yirmi iki sonbahar anime sezonu önerileri sizlerle birlikte. Evet, her zaman olduğu gibi öncelikle devam sezonu animelerinden gireceğim. Başlıyorum. Öncelikle birçok kişinin ve benim de en çok beklediğim seri olan Bleach Thousand Year Blood War Arc sonunda geliyor. Trailerını gördüğümden beri gayet umutlu bir şekilde kendisini bekliyorum. Özellikle Number One Remix'ini çok beğendim. Çizimler gayet hoş gözüküyor. Ama bakalım bunu her bölüm gayet hoş bir şekilde sürdürebilecekler mi, sürdüremeyecekler mi ona bakacağız. Umarım mangadaki kadar iyi yansıtabilirler diye düşünüyorum. Hatta müzikleri falan kullandıklarında belki mangayı bile geçecek bir iş görebiliriz yani. Sırada Boku no Hero'nun altıncı sezonu geliyor. Kendisi hakkında çok bir şey söylemeyeceğim. Mangasını okuyorum man- ve mangası gayet hoş gidiyordu. Bakalım anime nasıl olacak. Sonra Mob Psycho'muz var. Mob Psycho'nun ilk, ilk sezonu biraz zayıf kalsa da ikinci sezonunu gayet beğenmiştim. Shige'nin gelişimi gayet hoştu. Bakalım üçüncü sezonda neler olacak. Gayet meraklıyım bu konuda. Spy X Family Part ikimiz var. Her zamanki gibi zevkli bir seri olacağını biliyorum. Kendisini okumuştum. Bakalım adapte edilişinin de her zamanki gibi iyi olacağından eminim. Tabi her ne kadar fanlarının biraz toksikliğinden nefret etsem de serinin kendisi gayet hoştur efendim. O yüzden takip edenlere duyurulur. İkinci sezonu sonbaharda geliyor. Sonrasında ise kendisinin ilk sezonunu aşırı beğendiğim Fumetsu no Anata'ya var. Hatta biraz eski ve kalitesiz bile olsa kendisinin ilk sezonuna bir inceleme de çekmiştim. beş dakikalık bir şey, istiyorsanız gidin bakın. Gerçi dediğim gibi biraz kalitesiz bir video, onu tekrardan çekmeyi planlıyorum ama bakalım. Hiçlikten gelip bir insan olma macerasını yaşayan küremiz bakalım bu sezonda neler yapacak. Ha bir de tabi belirtmeyi unuttum. Golden Kamuy'nin dördüncü sezonu ve Mairimashita Irimaku'nun üçüncü sezonu da geliyor. İkisini de takip ediyorum, seviyorum ve size de izlemenizi öneriyorum. İşte şimdi geldik ilk defa çıkacak olan animelere. İlk olarak ise herkesin ve benim de büyük bir hype'la beklediği Chainsaw Man var. Detaylı bir şekilde konusunu açıklamaya aşırı üşeniyorum. O yüzden basitçe şöyle demek gerekiyor. Bir arkadaşımız var, bir şeytanımız var ve çocuk şeytana borçlu gibi bir şey ve bunu ödemeye çalışıyor. Bol bol aksiyon var, güzel kızlar var, animasyonlar gayet hoş ve mangası gayet iyiydi. Özellikle mangakasının diğer serisi Fire Punch'ı da kendisini çok seviyorum. Chainsaw Man'de ondan sonra okumuştum zaten. Çok hoşuma gitmişti. Yani kesinlikle pişman olmayacağınızı düşündüğüm bir seri. Bir bakabilirsiniz o yüzden. Her şeye geçtim. Animenin kadrosu mangakayı saymazsak bile direktörüyle falan gayet hoş. Benim animasyonlarında Jujutsu'nun ve Black Clover'ın kadrolarında da yer almış olan Nakamiya Ryu da var. Kendisi gayet hoş işler de çıkardığını biliyoruz. O yüzden gayet korkmadan animasyonun çok iyi olacağını söyleyebilirim. Bu da ayrı bir detaydı. Çok uzattık. Hadi şimdi diğer seriye geçelim. Blue Lock var. Evet, Blue Lock bir futbol animesi. Mangasının da bayağı popüler olduğunu biliyorum ama ancak hiç oturup oturup da okumak gibi bir şeyim olmamıştı ama animesi geliyor. Bir bakılır. Merak ediyorum da zaten. Hoş bir şey olabilir. Beraber bakıp göreceğiz o yüzden. Sonrasında ise Slime'ın movie'si var. Kendisi ana hikayeden bağımsız olup yanlış hatırlamıyorsam Benimaru ve diğer Oni'leri konu alacak bir film olacak. Bakalım. Çıktığında izlemeyi planlıyorum.
Bir diğer anime filmi ise tamamen orijinal bir iş olan Kimi no Na wa ve Tenki no Ko'yu yapmış Makoto Shinkai'nin Suzume no Tojimari adlı biraz daha doğaüstü konulara sahip bir anime filmi. Hatta eminim ki videoyu izleyenlerden birçoğu bu anime filminin müziğini çokça duymuştur diye tahmin ediyorum. Kendisi çok güzel bir müzik bu arada. Kesinlikle harika. Yapımcısını bir yana bıraktım. Müziğinin bu kadar iyi olmasıyla beraber beni gerçekten umutlandıran ve güzel bir yapım olacağını da düşündüğüm bir film. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi Isekai ya da fantastik dünyaların arasına girmeden önce iki tane beklediğim şey var. Biri Slam Dunk Movie'si, diğeri ise Tonikaku Kawaii'nin Ovası. Bakalım nasıl olacaklar, ben de merak ediyorum. Özellikle Slam Dunk'ı gayet merak ettiğimi söylemem gerekiyor. Hepinizin de bildiği gibi bir sezon klasiği olan Isekai'ler. Evet, öncelikle The Eminence Shadow var. Kendisinin mangası fena değildi. Açıkçası biraz da cringe'di ama okunuyordu ama tek bir problem vardı. Yazılar o kadar uzundu ki bazen gerçekten okurken sıkılıyordunuz. Bakalım animede bunu nasıl yapacaklar merak ediyorum. Temel olarak bahsetmek gerekirse ana karakterimiz Sid başka bir dünyaya gitmeden önce bile kendi dünyasında gizliden gizliye böyle ezik gözüküp güçlü olmayı hedefleyen bir elemandı. Ama bunu yapamıyordu çünkü vücudu falan bayağı belli oluyordu. Ancak ölüp başka bir dünyaya gittikten sonra sıradan bir kişi olup gölgelerin arkasından insanları kontrol eden kişi olma hayalini sonunda gerçekleştirebilecekti. Ve biz de bu animede bunu izleyeceğiz. Bayağı boş şeyler var animede ama gerçekten böyle kafa boşaltmak için izlenmeye kıvamında olacağını düşünüyorum. Bir şans verebilirsiniz o yüzden. Evet, bu seferki biraz farklı. Normalde isekai'ler nasıl olur? Güçlü bir savaşçı olarak doğarsınız, güçlü bir büyücü olarak doğarsınız ya da normal sıradan bir insan olarak doğarsınız, değil mi? Ama hayır, bu serinin ana karakteri öyle değil. Kendisi bir kılıç olarak doğuyor. Güçlü bir kılıç. Ve kendisini ise bir köle olan ve köle tüccarlarından kaçan Fran buluyor. Ve hikayemiz temelde böyle başlamış oluyor. Konsept olarak birazcık daha enteresan bir şey denemelerinden dolayı merak ettiğim bir seri. O yüzden çıktığında bakacağım. Hatta belki çok merak edersem mangasına da bir bakmayı düşünüyorum. Tabii seçim sizin. Ben sadece burada söylüyorum. Neyse, her ne kadar isekai olmasa da fantastik bir dünyada geçen bir serimiz var. Açıkçası ismi o kadar uzun ki okumaya üşendim. Ekranın altında ya da açıklamalarda ismini görürsünüz. Ama kısacası hikaye, bir çiftçimiz var ve çiftçiliği o kadar seviyor ki skill seviyesi sona geliyor ve bu sayede aşırı güçleniyor. Ve serimiz bunun üstünden dönüyor da diyebiliriz aslında. Ufak komiklikler, şakalar ve rahat bir ortam diyebiliriz. Hoş bir şeye benziyor. Yemek yerken ya da böyle ne izleyeceğim diye düşünürken tak diye açıp böyle beyni kapatıp izlenebilecek tarzda bir şeye benziyor. Bakalım nasıl olacak. Ve şu an gözüme en son çarpan seri ise kahramanın partisinden atılmış olan bir canavar eğitmeninin ayrıldıktan sonra bile maceracı olmak isteyip bir tavşan kızla tanışmasıyla başlayan bir hikaye. Bakalım devamı ne bilmiyorum, gerçekten merak ettim, o yüzden bakacağım birkaç bölüm. Zaten sonradan da geleneğimiz olan Daha iyi serisinde de ele almayı planlıyorum şayet beğenirsem. Gerçi beğenmezsem de kötü olduğunu söylerim yani, çok fark etmez açıkçası. Yani şimdilik sanırım bu kadardı. Yeni seriler eklenirse ya da çıkacaklar olursa zaten ikinci videoda hepsini göreceksinizdir. Ee, muhtemelen sonraki video drama animeleriyle ilgili olacak. Sizi üzecek birçok serim var. Bakalım onları beğenecek misiniz? Enes Kaçar. Evet arkadaşlar, zamanınızı ayırıp video izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Enes Kaçar.
Do the impossible, see the invisible. Row, row, fight the power, touch the untouchable, break the unbreakable. Row, row, fight the power.